Öyle deme işte.
Ha, arkadaşlar bu teyzemiz e, kanser hastası. Akciğer mi? Akciğer kanseri. Allah şifalar versin. Şimdi bizi çağırdılar da. Bu yattığı şey artık sert geliyormuş herhalde. Ee, bir şişme yatak falan lazım. Şişme yatak olursa iyi olur. Bunların e, şimdi öğrendiğimiz kadarıyla böyle emeklileri falan da yokmuş. Yaşlılık maaşı alıyormuş bunlar. Ay başka ne lazım dedi.
Karı koca mağdur.
Ben şekerden dolayı
Kemoterapiye gidiyor geliyor.
Kemoterapiye gidiyor geliyor. Adana'ya gidiyor geliyorlar. Ne götürüyor? Kim götürüyor? Arabayla mı gidiyorlar?
İşte bir eş dost götürüyor, orada kızına bırakıyorlar. Kızından taksiyle gidiyor geliyor kemoterapiye.
He.
Kızında kalıyor, üç gün alıyor kemoterapiyi.
Kızında kalıyor.
Taksiyle gidiyor geliyor.
He.
Taksi bırakıp geliyor beş yüz lira alıyor.
beş yüz mü alıyor?
He. Hastaneye götürüyor, getiriyor beş yüz alıyor. Yani gezer ha adam.
Kızının kızının durumu iyi mi?
Yok yok yok.
Ha. Oh.
Durumu iyi olan yok. Olsa zaten hepimiz elden çekiverdik da.
Doğru söylüyorsun ha. Vallahi işte böyle arkadaşlar. Yani buraya bir el atmak lazım. Bunlara biraz e, ihtiyaçlarını gidermek lazım. Şişme yatak lazım. Bunlara biraz yol parası da lazım. Buradan duyurulur arkadaşlar.